Sevgili seyirciler, Özbekistan'da öğretmenlerin görevlerinin dışında farklı işlerde çalıştırılması sık sık kamuoyunda gündeme geliyor. Özbekistan Cumhurbaşkanlığı İdaresi İletişim ve Enformasyon Politikaları Şube Müdürü Saida Mirziyoyev, öğretmenleri görevi dışında çalıştıranlara ağır cezalar uygulanacağını açıkladı.
Ustuni esa o'qituvchi, muallimdir.
Özbekistan Cumhurbaşkanlığı İdaresi İletişim ve Enformasyon Politikaları Şube Müdürü Saida Mirziyayeva, Taşkent'te düzenlenen bir etkinlikte yaptığı konuşmada öğretmenlerin görevleri dışında farklı görevlerde çalıştırılmasına dikkat çekti.
Bugun shunday jamiyat qurishimiz kerakki, unda o'qituvchining qadri ham, qaddi ham baland bo'lishi zarur. O'qituvchilar erkin fikrlaydigan, o'z ustida xotirjam ishlaydigan, har tomonlama himoyalangan bo'lishi kerak.
Mirziyayeva, öğretmenlerin mesleki sorumluluğu dahilinde olmayan işlerle görevlendirilmesinin yanlış olduğunu kaydetti. Saida Mirziyayeva, öğretmenleri görevi dışında çalıştıranlara ağır cezalar uygulanacaktır dedi.
Bugun o'qituvchi hokimlik tadbirlarining xizmatchisi, uyma-uy yurib statistika yig'uvchi tekin xodim, bog'bon, farrosh, maktabga kelgan komissiyalarga xizmat ko'rsatuvchi ofitsiant va oshpaz, mahalla va ijtimoiy sohalardagi ishchi guruhlar a'zosi, zerikarli tadbirlarda qo'l zallarini to'ldiruvchi massovka,
Bugün öğretmen, belediyelerin etkinliklerinde temizlik görevlisi, evden istatistik toplayan, ücretsiz bir çalışan, bahçıvan, okula gelen müfettişlere hizmet eden bir aşçı ve garson. Mahalle ve sosyal alanlarda çalışma gruplarının üyesi. Sıkıcı etkinliklerde salonları dolduran kalabalıktır. Bir ailenin çocuklarındaki sorunlardan bile sorumlu olan kişidir kendisi. Ve okul ve dersler.
aholidan kreditlar va soliq qarzlari haqida ma'lumot yig'uvchi, matbuot nashrlariga majburiy obunachi, tungi navbatchi va maktab qorovuli, birovning oilasidagi notinchlik va axloqsiz bolalar uchun ham.
Peki ya çocukların bilgisi? Böyle bir durumda eğitim nasıl gelişebilir? Bir öğretmenin özel hayata, aileye ve çocuklara ayırabileceği zamandan bahsetmek mümkün bile değil.
Özbekistan'da okul ve lise öğretmenlerinin belediye ve diğer devlet kurumları tarafından zaman zaman görevleri dışında farklı işlerde çalıştırılması kamuoyunda da sık sık gündeme geliyor. Mirziyayeva'nın gündeme getirdiği konu komşu ülkelerde de ilgi topladı.
Ustuni esa o'qituvchi, muallimdir. Bugun shunday jamiyat qurishimiz kerakki, unda o'qituvchining qadri ham, qaddi ham baland bo'lishi zarur.
Kırgızistan, Rusya ve diğer ülkelerden siyasetçiler, milletvekilleri ve ünlü kişiler de bu konudaki görüşlerini sosyal medyada paylaştı.
O'qituvchilar.